Değerli kullanıcılarımız, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren uygulanmaya başlayan konaklama vergisinin hesaplanması ile alakalı cloud sisteminde kullanıcılarımızın yapması gereken tanımlamaya ilişkin işlemleri anlatacağız. Konaklama vergisinin yeni bir vergi olması sebebiyle program tarafından hesaplanabilmesi için öncelikle bu vergiye ait vergi hesaplama parametrelerinin alış-satış tip doküman listesinden tanımlanması gerekmektedir. Konaklama vergisine ait tanımları dilerseniz mevcutta bulunan kayıtlı doküman tipinize ekleyebilir, dilerseniz sıfırdan yeni bir doküman tipi oluşturabilirsiniz. Doküman tipi üzerinde konaklama vergisi ekleme işlemi yapıldıktan sonra konaklama vergisine tabi stok kartında da vergi kaleminin tanımlanması gerekir. Videomuzda öncelikle var olan alış-satış tip dokümanı listemize konaklama vergisi tanımı yapacağız. Dilerseniz yeni bir alış-satış tip doküman listesi de oluşturabilirsiniz. Burada önemli olan doküman tipimize konaklama vergisi tanımı yapılacak olmasıdır. Daha sonra konaklama vergisine tabi bir stok kartı üzerinden örnek fatura düzenleyeceğiz. Öncelikle ayarlar menüsü altında yer alan alış ve satış tip dokümanı listesi ekranını açıyoruz. Bu ekranda göstereceğimiz ilk işlem daha önce tanımlanmış e-tip var ise ilgili listeye konaklama vergisi eklemek olacak. Öncelikle var olan listeye ilgili vergiyi ekleyeceğiz. Videomuzun başında da belirttiğimiz gibi dilerseniz sıfırdan bir doküman tipi de oluşturabilirsiniz. Yeni bir doküman tipi oluşturarak konaklama vergisi ekleme işlemine de birazdan değineceğiz. Var olan belge tip dokümanımızda işlem yapmak için düzenle simgesi ile içerisine giriş sağlıyoruz. Ekranımız açıldıktan sonra stok tablosu özellikleri alanında vergimize ait ayarlamaları yapacağız. Görüldüğü gibi ilgili alanda konaklama vergisi tür kodu, konaklama vergisi oranı ve konaklama vergisi tutarı alanları yer alıyor. Bizden sorulması istenen veya ekranda görülmesini istediğimiz alanlar için var seçimini yapıyoruz. Kullandığımız stok kartının vergi hesaplanmasını yapması ancak ekranda göstermesini istemediğimiz alanlar için var gizli seçimi kullanılır. Vergiler uygulama tarafından otomatik hesaplanır. Kullanıcı bu alana var gizli seçeneği yaptı ise belge oluşturma esnasında müdahale edemez. Kullanılmayacak ya da ekranda görünmesini istemediğimiz alanlar için ise yok seçimi kullanılır. Biz konaklama tutarı alanının ekranda görünmesini ve üzerinde değişiklik yapılabilir olması için var seçimini yapıyoruz. Son olarak kaydet butonu ile konaklama vergisi tanımlamalarımızı kaydediyoruz.
Var olan belge tip dokümanı üzerinde konaklama vergisi tanımlamalarımızı yaptık. Düzenlememizi gerçekleştirdik. Şimdi ise sıfırdan yeni bir belge tip dokümanı oluşturarak konaklama vergisi tanımlamalarımızı yapacağız. Bunun için yine alış ve satış tip dokümanı listesi ekranımızdayken sağ üst köşede yer alan yeni butonuna basıyoruz. Açılan ekranda öncelikle belge doküman tipimize ait kod ve ad tanımlamalarımızı yapıyoruz. Hemen ardından belge adı seçim penceresinden fatura seçimini yapıyoruz ve işlemlere devam ediyoruz. Şimdi dokümanımızın içerik seçimlerini yapacağız. Belge düzenleme işlemi esnasında program tarafından sorulmasını veya ekranda görülmesini istediğiniz alanlar için içerik tercihlerinde yer alan seçenekleri aktif sağa dayalı, görünmesini istemediklerinizi pasif sola dayalı olarak belirlemeniz gerekmektedir. Mal veya hizmet satırları için fatura girişi sırasında görünmesini istediğiniz alanlar için var, görünmesini istemediğiniz alanlar için ise yok seçeneğini seçebilirsiniz. Vergi hesaplamalarında ise stok kartlarında tanımlı olan vergilerin standart olarak hesaplanması ancak ekranda ayrı bir kolon olarak görünmesini istemiyor iseniz var gizli seçeneğini seçmeniz gerekmektedir. Konaklama vergimiz için de seçimlerimizi yapıyoruz. Dokümanımıza ait diğer tip tanımlamalarını da yapıyoruz. Son olarak kaydet butonu ile konaklama vergisi için oluşturduğumuz belge tip dokümanımızı kaydediyoruz. Tip liste tanımımızı yaptıktan sonra oluşturduğumuz tipi kullanmak için fatura işlemlerine gidiyoruz. Yeni butonuna basarak fatura oluşturma ekranımızı açıyoruz. Cari hesabımızı seçtikten sonra belge tipi alanında yeni oluşturduğumuz konaklama vergisini içeren liste tanımımızı seçiyoruz.
Stok adı satırında iken artı butonuna basarak stok ekranını açıyoruz. Bu işlemi kullanacağımız stoğa ilgili vergileri tanımlamak için yapıyoruz. Kod alanı yardımı ile kayıtlı olan stoğumuzu çağırıp ilgili vergileri vergi bilgileri sekmesi üzerinden tanımlayabilirsiniz. Biz örneğimizde yeni bir stok tanımlayarak işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. Açtığımız konaklama stok kartına alışta ve satışta %8 KDV tanımlamasını seçiyoruz. Sonrasında alışta ve satışta konaklama ve turizm vergisi seçimini de yapıyoruz. Konaklama hizmetinde başka vergi olmadığından diğer vergi tanımlamaları yok olarak kalacak şekilde tanımlamamızı kaydediyoruz. Stok seçimimizden sonra miktar ve fiyat bilgisini girdiğimizde stok kartına tanımlamış olduğumuz vergi bilgilerine istinaden KDV, konaklama vergisi ve fatura toplamı hesaplaması yapılmıştır. Ekranda yer alan vergi bilgileri tip liste tanımında var seçildi ise müdahale edilebilir halde ekranda görünmektedir. Yok denilen alanlar görünmemekte ve hesaplanmamaktadır. Var gizli olarak seçilen vergi bilgileri ise hesaplanmaktadır ancak stok bilgisi alanında görüntülenmemektedir. Oluşturduğumuz faturayı incelemek için ön izle butonuna basıyoruz. Görüldüğü üzere konaklama hizmetine tanımlamış olduğumuz KDV ve konaklama vergisi ayrı ayrı olarak hesaplanmıştır. Bu videomuzda Datasoft Cloud sisteminde konaklama vergisi tanımı ile alakalı işlemlere değindik. Yapılması gereken işlemler hakkında bilgi verdik. Dinlediğiniz için teşekkürler.